Bir sürü iş ilanı var. Hangi mesleği yapsam? Barbie, bence arıcı ol. Bir düşünsene. Hmm. Gelmeyin. Aa! Bal çok sağlıklı. Hep yersin. Benden söylemesi. Ee, şey...
Bak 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 burada kim varmış? Agucuk da bugucuk. Barbie, bence bebek bakıcısı olmalısın.
Bebek mi var onun içinde?
Yok canım. <laughs> Bu boş. Ama bir düşünsene ne kadar sevimli olur. Benden söylemesi.
Hmm. Tamam tamam tamam, sakin ol. Üf, ay çok kötü koktu. Ay tamam, susar mısın lütfen? Ay ay. Barbie. Ne düşünüyorsun? Bence müzik öğretmeni olabilirsin. Aa, bir düşüneyim.
Da!
<laughs> Kaç kere söyledim, do o değil. Bak şuradaki.
Da! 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 Ay pardon, şimdi güzel olacak. Da! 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 Barbie, bence hiç kafanı bunlarla ağrıtma. Hmm, bence barista olmalısın. Mis gibi kahveni yap sat. Benden söylemesi.
Merhaba, kahvenizi neli istersiniz?
Şimdi ekstra şurup olsun ama tatlı olmasın. Süt olsun ama laktozsuz. Sıcak olsun ama soğuk olmasın. Yani aynı şeyi söylemiş olabilirim. Yani ılık olsun demek istedim.
Ha.
Soya sosu kullanabilirsiniz. Pardon, soya sütü diyecektim. Yani Hindistan cevizinden üretilmiş süt de olabilir. Yani şöyle olsun, böyle olmasın, böyle olsun, şöyle olsun.
Şey,
Tamam mı? Anlaşıldı mı? Ben bekliyorum. Bu arada hemen içmek istedim kahvemi. Kolay gelsin.
hayır, şey, e, neli süt istedik, neli kahvesi? Ay kafam karıştı ya. Ay, gördüğünüz gibi arkadaşlarım bana bir sürü seçenek sundular. Ama ben kararımı verdim. Muhasebeci oldum. Masa başı iş benim için en uygunu.